Şimdi programımızın bu dakikasında e, kendileriyle de biliyorsunuz Lale Gül T V'de Yesevi Yolu programını icra ediyoruz. Hayder Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya abimizle beraber devam edeceğiz. Mehmet abi, tabii yoğunluğunuz var elbette. Programı organize etmek de kolay değil. Bugün her şey belki sizlere bakıyorlar ama e, değerli beş on dakikanızı alıp bugün bu programın icrasında E, amaç neydi? Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri ile şöyle birazcık daha gelebilir belki Mehmet abimiz. E, onu nasıl tanıdınız? Nasıl anlatmak lazım? Bu programlardaki maksat, murat tabii ki sadece onu anma değil, aslında onun ismini yaşatma e, programı da olmuş oluyor bir bakıma. Neler söylersiniz?
Yani öncelikle e, tabii kendisini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. E, onu tanımak bizim için çok büyük bir şereftir. Öğrendiklerimizi ondan öğrendik. E, yani bizim geleneksel bir aileden gelen bir yaşantımız, İslami anlayışımız vardı ama Efendi Hazretlerimizi tanıdıktan sonra her şey değişti. E, onu nasıl tanıdık? Onu Cübbeli hocamızın, Cübbeli Ahmet hocamızın vesilesiyle önce Cübbeli hocamızın sohbetlerine başladık. Sonra Efendi Hazretlerimizi e, tanımak nasip oldu elhamdülillah. Tabii aslında Cübbeli hocamızı sohbetlerine gidiyoruz. E, Cübbeli hocamız sohbetlerde Efendi Hazretleri diyor, Efendi Hazretleri diyor. Ya diyorum ben, e, talebesi böyleyse hocası nasıldır diyorum. Hani e, Sadi Şirazi'nin de çok güzel bir sözü var. E, diyor ki bu Gülistan'da gerçi günlerce binlerce gül biter, bu Gülistan'dan haber vermeye bir tek gül yeter diyor. Aslında Mahmud Efendi Hazretlerini Kuddise Sirruhu yetiştirmiş olduğu hoca efendiler, yetiştirmiş olduğu hoca hanım kardeşlerimiz, hoca annelerimiz, onu en güzel anlatan onlar. Bu akşam onları dinlemeye geldik buraya. Yani biz onu nasıl anlatalım? Ee, biz ancak e, onu e, gördük, dinledik, e, anlamaya çalıştık. E, onu e, on beşinci asrın müceddidi olarak tanıdık. Elhamdülillah e, e, bununla da gurur duyuyoruz. E, ama e, biz onu onun en yakınındaki, onun yetiştirdiği hoca efendilerden dinlemek istiyoruz. Çünkü onu en güzel anlatacak yine onunla en çok bulunanlardır. E, hatta ben mesela yıllardır e, böyle e, çok kıymetli hocalarımızla yakın teşviki mesaimiz oldu. Elhamdülillah. Onlardan Efendi Hazretlerini dinlemek bize ayrı bir feyiz, ayrı bir mutluluk veriyor. İnşallah bu akşam da onu yapacağız. Tabii bu salon toplantısını organize ederken de e, Hoca Ahmet Yesevi Derneği, Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hocamızın de, destekleriyle, tensipleriyle aslında biz bu toplantıyı vesile ederek inşallah belki buraya gelemeyen on binler, yüz binler Lale Gül T V ekranlarından, Lale Gül F M'den e, dinlemek suretiyle ve yine YouTube üzerinden de e, buradaki e, sohbetleri, buradaki anlatımları dinlemek üzere yüz binler, milyonlar, herkes bulunduğu yerden e, o yüce zatı, o mübarek zatı anmaya çalışacağız, yad etmeye çalışacağız. Tabii onu anmak güzeldir, onu anlatmak da güzeldir. Aslında onun bize öğrettiklerini yaşamaktır. Onun davasını bizden sonraki nesillere ulaştırmaktır önemli olan. E, bence bunu yaparsak o daha çok mutlu olacaktır. Çünkü onun derdi ta küçük yaşlarından doksan beş yaşına kadar onun derdi şeriatı, sünneti anlatmak ve yaşayarak şu asırda bile aslında sünnet-i seniyenin yaşanabileceğini, aslında birçok şeyin yapılabileceğini göstererek de bize bunu kendisi yaşayarak göstermiş oldu, öğretmiş oldu. İnşallah ben şöyle düşünüyorum. Eğer biz Efendi Hazretlerimizin öğrettiklerini hayatımıza geçirebilirsek, onun yetiştirdiği hoca efendilere, hoca hanımlara destek olabilirsek, onların hizmetlerinde onlara yardımcı olabilirsek, belki aslında o bizden daha çok razı olacaktır. Anmalar önemlidir, yad etmeler önemlidir ama asıl önemli olan nedir? O mübarek şahsiyetlerin yolunu yürütmektir. E inşallah o efendi babamızın yolunu yürüttü Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'nun. Biz de inşallah Müceddit Mahmud Efendi Hazretlerinin yoluna layık olmaya çalışacağız. Onun yolunu yürütenlerle beraber olmaya çalışacağız. Onun yolunda yürüyenleri hiçbir zaman bırakmayacağız. Onun rabıtasını terk etmeyeceğiz. Birileri onu terk edebilir. Birileri onu unutturmaya çalışabilir. Ama biz onu unutturmayacağız. Unutmayacağız. Unutturmak isteyenlere e, dua edeceğiz. Allah onlara da doğru yolu göstersin. Yani Efendi Hazretlerimizin rabıtasına devam edeceğiz. Onun yolunu yaşatmaya devam edeceğiz. İnşallah Rabbim bu konuda da bizleri muvaffak eylesin. Ben bu vesileyle buraya katılamayan ama gönlü burada olan bütün e, Mahmud Efendi Hazretleri'nin ihvanına selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Ne mutlu ki bize böyle bir zatı tanımışız. Ona mürid olmuşuz, mürid olmaya çalışmışız. Onu sevmişiz. E, Allah dostlarını sevmek bile çok büyük bir iştir. Hatta İbrahim İbni Ethem Hazretleri bir gün Kabe'de e, uykuya dalıyor. Bakıyor ki bir liste, ellerinde iki melek bir listeyle iniyorlar. Bakıyor bakıyor listede kendi ismini göremiyor. Ondan sonra göremeyince diyor ki ya diyor bu, bu liste ne listesi? Diyorlar ki Allah dostlarının listesi. Ya diyor en alta beni de onları sevenlerden yazar mısınız diyor. Diyorlar ki tamam yazarız da Ee, biz diyorlar bu liste Allah dostlarının, Allah'ı sevenlerin listesi. O sırada bir münadi diyor ki ey e, İbrahim Ethem, sen bizim sevdiklerimizin arasındasın. Allah'ın sevdiklerinin arasındasın diyor. İnşallah Allah dostlarını sevmek önemlidir. Ee, onları sevmemizin niyetimiz ortadadır zaten. Allah'a yakın oldukları için onları seviyoruz. İnşallah Rabbim bu sevgiyle onların yolunda yaşayarak ahirete ulaşmayı nasip eylesin. Ahirette de onlarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd sancağı altında Efendi babamızla, Efendi Hazretlerimizle buluşmayı nasip eylesin. Ben buradan bu akşam buraya katılamayan, gönlü burada olan herkese selamlarımı, hürmetlerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet abi. Yani biz tabii Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerini burada hoca efendiler anlatacaklar. Feyiz dolu inşallah bir gece gerçekleşecek. Ama ben sizden dinlemeyi de çok seviyorum. <clears throat> Çünkü sizinle teşriki mesaimiz bizim birazcık daha fazla olduğu için ben de mesela çoğu şeyi hep Mehmet abiden duydum, dinledim.
Evet. Evet. Estağfurullah.
Mesela Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin ya bir sakal bırakma sünnetini en azından e, yaşatması, hayata geçirmesi için kalkıp da işte Trabzon'da bir köye gitmesi, yani bu nasıl bir gaye, nasıl bir amaç, sünnet-i seniyeye ittibada nasıl bu kadar çok kavi bir duruş, gerçekten inanılmaz bir şey.
Evet. Evet.
İnsan hayret ediyor gerçekten. Ama o hatırayı da bir anlatabilirseniz eğer hafızanızda canlı.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şöyle, Efendi Hazretlerimiz her yıl e, Karadeniz'e gidiyor. yirmi bir gün yaylalarda kalıyor. Onun da bir e, yirmi bir gün yaylada kalmanın vücudu tazelediğinden bahsederdi. Yine öyle bir yirmi bir günlük e, yayla seferinde tabii köyleri ziyaret ediyor. Köylerde e, halka sohbetler yapıyor. Hemşehrilerine sohbetler yapıyor. Ama bir köye uğrayamıyor. Yetişmiyor yani. Hani Karadeniz'de bir sürü köy var. Hepsini bir seferde gezemezsiniz. Belki bir sene sonraki seferde uğrayacak. İşte o köye gidemiyor. Dönüyor. Ama o köydeki birisi Efendi Hazretlerine bir tanıdığı vasıtasıyla haber gönderiyor. Diyor ki Mahmud Efendi Hazretleri bizim köye gelseydi, bana sarak, sakal bırak deseydi ben diyor sakal bırakacaktım diyor ama gelmedi diyor. Tabii Efendi Hazretlerine bu haber gelince Efendi Hazretleri hemen Trabzon'daki Hoca Efendi'yi arıyor. Ona diyor ki ben diyor bana uçakla geliyorum, beni karşıla e, ve beni diyor al diyor şeye götür diyor. O köye, o köye gidelim diyor. O da diyor ki ya Efendi Hazretleri yeni döndünüz, bir daha gelmeye gerek var mı? Bir kişi sakal bırakacak. Tabii o kendine göre bir yorum yapıyor ama Efendi Hazretleri uçağa biniyor, sen bizi al diyor. İşte o köye çıkıyor, o abiyi buluyor. Diyor ki ya duydum ki ben diyor sizin köyünüze de gelecektim ama yetiştiremedim. Hakkını helal et diyor. Duydum ki diyor Mahmud Efendi bu köye de gelseydi sen sakal bırakacakmışsın. İşte geldim diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini bana hediye eder misin diyor. Adam tabii duygu Seline karışıyor, ağlıyor. Diyor ki ya diyor Efendi Hazretleri sen diyor İstanbul'dan kalkıp bunun için buraya mı geldin diyor. Evet diyor. Ya diyor sen gerçek bir efendisin diyor. Gerçek bir Allah dostusun diyor. Gerçek bir alimsin. Sana diyor sakalım değil diyor. Her şeyin feda olsun diyor. Ve sakal duasını yapıyor. Efendi Hazretleri dönüyor. Yani ömrü böyle geçmiş. Bir hanım kardeşimiz çarşaf giyecek. Kayınpederi müsaade etmiyor. Kocası belki müsaade ediyor. Efendi Hazretlerimiz kalkıyor, e, gidiyor e, Adapazarı'nda o büyüğümüzü ziyaret ediyor. E, selam veriyor. Diyor ki buyurun Efendi Hazretleri. Ya diyor ben diyor işittim ki senin gelinin çarşaf giymek istiyormuş. Ne olur ona müsaade et diyor. Efendi Hazretleri kalkmışsınız buraya gelmişsiniz. Ben diyor müsaade etmez miyim diyor. Tamam diyor, ne istiyorsa buyursun yapsın diyor. Yani dert, dert budur. Allah bize ahiret derdi versin. Yani bu aralar e, yani dünyada dertler çoğaldı. Aslında bu dertlerin çoğalmasının sebebi derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur diyorlar. Hakikaten bu doğru bir şey yani. Eğer bizim derdimiz ahiret olsa, derdimiz Allah'ı razı etmek olsa Celle Celaluhu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yaşamak olsa aslında belki de e, bu dert bize fayda sağlayacak. Ama dert dünya olursa e, bu dert bize zarar getirecek. Efendi Hazretleri derdi ahiret olan, derdi şeriatı sünneti yaşamak ve yaşatmak olan bir zat-ı muhteremdi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Rabbim yolunda yürüyenlerden eylesin inşallah.
Evet abi, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Gerçekten çok güzel bir şekilde anlattınız Mahmut Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerini. Ee, sizin tabii bugün çok ciddi yoğunluğunuz var. Ee, dolayısıyla sizi çok da fazla meşgul etmek, engellemek istemiyoruz. İnşallah program başlayacak. Ee, burada hoca efendiler de <clears throat> çok güzel konuşmalarını gerçekleştirecekler.
İnşallah.
O anı da iple çekiyoruz şu anda.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlısıyla.
Sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.